Şimdi orta şerit boş mu?
Boş.
Sinyalini ver orta şeride doğru. Şöyle yavaş yavaş bir şerit akışını görelim. Tatlı tatlı geçiyorsun. İki çizginin arasını bulunca sinyalini kapatıp biraz daha gaz vererek devam ediyorsun. Hadi çevre yolunda hayırlı olsun. Yani her yolun hızına uymak zorundasın. Bak arkadan bir araç geliyor. Biraz daha gaz ver. Ver gazı, ver gazı, al beşe. En sağdaki duvar yukarıda. Hiç şeridini bozmuyorsun. Direksiyonla hiç oynamıyorsun. Gazını vermeye devam ediyorsun. Rampa çıkacağız. Ver biraz daha gazını. Hız göstergesine bak. O yükseldikçe sen ürkeceksin. O yüzden hiç onu görme. Sen sadece yolun durumuna bak, yolun akışına bak. Şeridini bozmadan iki şerit arasında gitmeye bakıyorsun. Şu anda hızın gayet güzel. Hızlı olan soldan bizi geçsin gitsin. Geçen araçlara asla kilitlenmiyorsun. Onların geçtiğini görüyorsun ama onlara bakmıyorsun. Tamam mı?